Merhaba arkadaşlar. Bugün bu film challenge yapıyoruz.
O mum üfleme challenge değil canım benim. Arkadaşlar <laughs> merhaba. Bugün e, bir ara böyle küçük bir TikTok e, yaşamımız oldu ve hemen bitirdik. TikTok'ta nefesine kuvvet challenge bu. Herkes de gördük. E, çok kısa süreli açtık ve çok gereksiz zaman kaybı olduğu için kapattık. Hoşlanmadık biz TikTok'tan. E, ama bu izlediğimiz challenge'lar çok hoşumuza gidiyor.
Evet ya, benim, benim TikTok hesabım vardı ama hiç kimse göremez.
Aynen öyle. Yok, kapattık onu zaten.
Ya kapattık artık, yok.
Yok artık. Ama bu challenge'lar acayip hoşumuza gidiyor. Denemezsek olmaz. Bakalım nefesimize kuvvet. İlla ki Ali'yi de istedik. Ama inatla Ali istemiyor.
Ya arkadaşlar ben kafamı istiyorum. Benim gözüm yanar, ben dayanamam.
Şimdi bir dakika. Bizde öyle şeyler, ödüller çok yüksek değil. Şekerimiz var, dondurmamız var. Beşinciye ihtimal vermiyorum. Beşinci limon.
Arkadaşlar bir saat doldu koyayım.
Dördüncü nar ekşisi. İkinci şap. <laughs> O benim favorim.
Ay ama yüzüme değil.
<laughs> Tamam.
Ama anne yüzüme.
Tamam. Şimdi taş kağıt makasla başlayalım. Kim başlıyor? Hadi bakalım.
Ben başlıyorum. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Yes.
Ya son anda değiştirdi ama neyse. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar şu an Sahranur ikinci üflememek için.
Güzel başladım ya. Bir.
Ama bir şey söyleyeyim, öyle olmaz ya, ne yapıyorsun?
<laughs> Ya güldürmeyin beni.
Tamam bak bir dakika, hiçbirini kabul etmiyorum. Üflemekle üflememek arasında kalıyor. Sahranur dizlerin üstüne çök.
Hmm.
Hizasından üfle. Ya çık. Tamam bir tane.
Şeker.
Al şekerini. <laughs>
<laughs>
Şeker yiyince dişleri ağrıyor arkadaşlar, istemiyor. Tamam o zaman sıra bana geçiyor. Hadi bakalım. <clears throat> Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bakalım ne olacağız. Ya bunun acaba tekniği ne? Ali üçüncü sensin, sen yapacaksın, tamam mı?
Ben önceden
Başlıyorum. Bir, iki.
ben önceden hazırlayacağım. Ben önceden hazırlayacağım.
Önceden hazırlayacağım diye dur.
Hadi.
<laughs> Şu an psikolojik baskı var. Kabul etmiyorum.
Hayır, önceden hazırlayacağım ben ya.
Sahra ikinciye bir üflemezsen seni var ya, bilmiyorum ne yapacağım. Bir, iki, üç.
Hadi, hadi be.
Aa, hayır! Bir dakika dur, bir dakika.
Ay.
<laughs> Yüzüme değil ya. Yüzüme değil, dur, dur.
Hayır hayır.
<laughs> Ya ben diyor, yanıyor mu diyor, yüzümü nasıl açacağım Sahranur?
Yanıyorum.
Ya bu nasıl bir öfkedir? <laughs> Bu nasıl bir şeydir? Arkadaşlar görüyor musunuz halini? Sen görürsün.
Öyle kalacaksın. Öyle kalacaksın.
Tamam şimdi üçüncü, ya üstümden de istedin. Nefes alamıyorum. <laughs> Tamam hadi Ali'ye geçti sıra arkadaşlar.
Çabuk, çabuk.
Evet şimdi sıra Ali'de. Ali, Sahranur şöyle gir kadraja ya da girme. Heh, beşinciden bakalım Ali. Bir, iki.
Ben yapacağım.
Bu ne? Bu ya.
Ben yapacağım.
Bu açık. Sayılmaz.
Dur dur.
Sayılmaz. Bu açık.
Hayır, öyle bir şey yok. Sonuç itibariyle.
Bu açık. Sayılmaz.
Hayır hayır hayır.
Allah'ım, yalnız bu literatürde yok. Birinci mum üfleyemeyin.
Ay ay ay
Kapat.
<laughs> Kapat diyor.
Kapat.
Bu anı kaçıramam.
Gözlerini açalım. Aç gözlerini.
Kapat, gözüm yanıyor.
Evet, Ali'den sonra sıra Sahranur'da, biraz yakınlaştırdık. İki nefes, hadi güzel nefesini al. <laughs> Ya bu nasıl bir şanstır arkadaş. Bayılacağım ya. Bayılacağım.
Sıra sende.
İkinciydi.
Ama iki şans böyle olur mu? İki hak.
Sıra sende, tamam.
Bence de olabilir.
İstiyor musun yemek?
Hayır hayır hayır.
He? Ah! <laughs> Tamam tamam, kıyamam sana. Tamam, bir şey yok. Öyle kalacaksın. Bizi mahvettin. <laughs> Sana ceza. Şimdi arkadaşlar sıra bende. Sahranur'un biraz alnını falan <laughs> temizleyelim. Hiç beklemediğim bir tepki verdi. Herhalde özendi.
Sen şimdi sıra önünde.
Sahranur'u temizlememe kararı aldık. Öyle dursun. Şimdi sıra bende, iyice yakınlaştırdık çünkü olmuyor. En çok üfleyen de benim bu arada. Yani kocam bile üfleyemedi yani.
Yes yes
Şimdi bakıyoruz. Şimdi bir iman gücüyle Bismillahirrahmanirrahim.
Ya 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 ya.
Yalnız o mum biraz yamuk ama olsun.
Yok.
Şaka mısın?
Şaka mısın?
Şaka mısın kızım?
Ama bak besmele çektim ve iman gücü dedim. Sonunda limon var, olsun.
Nasıl yaptın?
Yalan.
Dur dur yiyeceğim de. Ali bunu yapamazsan bilmiyorum.
Hı?
Bak başka, <laughs> başka da bir şey demiyorum.
Ya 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 ya
Tamam mı?
Yapmak farz oldu bu saatten sonra.
yapmayacağız. Yapmayacağız. Ya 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 ya.
Yalnız limon ödül mü ceza mı anlamadım ben.
Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Şu an bizim için ödül, ben limon severim zaten. Hadi sıra sende, geçiyoruz.
Ya.
Evet arkadaşlar, sıra Ali'de. Artık şeye döndü, gövde gösterisine döndü. Çünkü yapamazsa çok fena kendi...
Anne şuna koyar mısın karıştırbiğini?
Dur dur ikiye gelsin. Hayır, ikiye gelirse zaten dur daha biri söndüremiyor adam, ikiyi söndürüyor. Hadi bakalım Ali. Görelim seni. Sahranur dur. <laughs> Ya gerçek misin?
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum şaka. Hayır gerçek değil.
<laughs>
Şaka yapıyorum gerçek nasıl olacak? Şaka yapıyorum ya.
Tamam. Bence denedim. Ya yok arkadaş, üfleyemiyor. <laughs> Ya sen gerçek misin?
Hadi yap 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 yap.
Tamam yapıyorum yapıyorum. Geç.
Hayır yapıyor zaten.
Tamam tamam yapıyorum.
Gerçekten üfleyemiyor. <laughs>
Güldürüyor ondan yapamıyorum. Dur.
Ya dur dur. Ali.
Yapmayacaksan, yapmayacaksan. Ya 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 ya
Arkadaş.
Sönmüyor bunlar.
Dur ben seni.
Sönmeyen mum yapmışlar.
Ay. Bayılacağım şimdi, yapma.
Yapmayacağız.
Arkadaşlar.
Ya. Artık yetti çabuk.
Dur beynim ağrıdı dur. Oksijen gitmedi kafama.
Arkadaşlar özür dilerim. Güldüğüm için bu. Bu sesimden dolayı ama Allah'ım. <laughs> Ya ben bir kere de yaptım.
Ya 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 ya.
<laughs> Şimdi söndüreyim de.
Ya. Ne kadar seviyorum ama.
Ali'cim geçmiş olsun. Ali nasıl yapamazsın ya?
Yapmayacağım. Ya ya ya.
Ne olmuyor, çıkmıyor.
Cüssenden utan ya.
Bilmiyorum ya.
Tamam. Son turu dönüyoruz ve bitiyor, tamam mı?
Ben, ben daha yapmam.
Bitiyor.
Moralim bozuldu.
<laughs>
Üçümüz de söndü. Ya ne sanıyor?
Ben yapacağım. Ben zaten birinciyim.
Ben.
Arkadaşlar son tura geçiyoruz.
Aya.
Evet arkadaşlar. Tamam. Babası yapıştır. <laughs> İki tane, iki
Ne yapacağım? Bunu mu yapacağım? Evet.
Saçma.
hakkı var. Yapıştır.
Ha?
İkinci onda çünkü.
Saçma.
Ali'ciğim.
Ha orada bir şey var.
Ya koltuk.
<laughs> Gel.
Saçına yapacak anneciğim.
Gel şaka yapıyorum ya.
Nereye yapacak başka? Ya. Ya halılardan nasibini aldı. Tamam.
Yapma be.
Tamam, koltuğa sürüldü. Sahranur iki. Sıra bende arkadaşlar. Şimdi baba kız dalaş. Koltuklara gelmesin lütfen. Hadi bakalım. Baba kız işleri bitti.
Hadi.
Sıra bende.
Evet, hile yaptın değil mi?
Ne hilesi ya? Buna nefes gücü, akıl gücü, iman gücü.
Allah Allah.
Allah'ın adıyla başladık.
Aha.
Tabii ki Allah yardım edecek. <laughs> Tipine bak Allah'ım, seni ciddiye alamıyorum Ali.
Allah Allah.
Seni ciddiye alamıyorum. <clears throat> Bu son tur arkadaşlar. Ben zaten her halükarda ikisinden de öndeyim. Yani beş tanesini söndürmüşüm ya. Yani var mı? Şu challenge'larda izlediklerimde kimse yani daha görmedim beş yapan.
Ay sen taktik mi yaptın acaba?
Taktik yok. Bam bam bam. Hadi. Başlıyorum.
Neyse yapmamış galiba.
Ah be.
Oo.
Ama dört.
Yapmayacağız yapmayacağız.
Dört ketçap.
Ya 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 ya.
Bayılacağım ya.
Ya böyle işte bu.
Hayır.
Ya, ya.
Ve bu sefer e, hızlı attıramadım ama olsun.
Ben ketçap yerine bunu yapacağım.
Hayır canım, ne münasebet. Nar ekşisi yerim daha iyi.
Nereye geçti miydi?
Nar ekşisi bu. Azıcık yerim. Tamam, yine de öndeyim.
Ya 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 ya.
Dört yani. Bir beş bir dördüm var. Şimdi son turu Ali yapmak istemiyor.
Evet, benim moralim bozuldu.
Sahran. Ya niye yaptın? Sen üfleyecektin şimdi. Tamam arkadaşlar.
<laughs>
Ben şuradan birazcık.
Biz yerlerini değiştirelim bunların.
Canım.
Eh.
<laughs> Yapayım.
İyi.
Yak mumları yak.
Ay, tek başına yanması çok kötü.
Sen yaksana.
Geliyorum.
Yak.
Güzel güzel konuşalım. Hemen yakıyorum.
Baba.
Bak böyle hepsini fışt, hepsini yaktım.
Ver. Hayır hayır, öyle şeyler yapma. Tamam, şimdi yakıyoruz. Sahranur geç. Hiçbir yere sürmeden ellerini. Son turumuz ve arkadaşlar bu videoda ben acayip eğlendim.
Anne taktik var mı?
Evet anneciğim, aynı hizada. Aynı hizada var gücünü üflüyorsun ama nefesin, ağzın mumlarla aynı hizada olacak. Bir, iki. Bak gördün mü? Hepsini oynatıyorsun bak.
Hmm.
Ama arkadaşımız mühendis efendimiz bunu düşünemedi.
Anne ama sen, sen ama bunu çekeceksin.
Tamam gel hadi son son.
Ama çok.
Çık.
Sen hava depolaman lazım Sahranur.
Evet, nefes, ciğerlerini büyütmen lazım.
Üstten üflüyorsun, alttan üfleyeceksin. Yok ya.
Ben ama ben yaptım, ama ben yaptım.
Taktik yok. Bam bam bam. Evet, şimdi bu güzel videomuzun artık sonuna geldik.
Ama ya. Hepsini.
Sahranur bir güzel.
Ben şu dondurmadan bir tane.
Tamam, bir tane şunu sana takdim ediyorum.
Onu da ye.
Burada aslında çok güzel dondurmalarımız var çeşit çeşit ama üçe denk gelemedik bir türlü.
Kim istiyor?
Arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız hem yoruma yazın hem Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Ha bu arada, hayır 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 üstüm yapma. Bu arada e, bir arkadaşımız varmış, adı Zeynep. Hilal'in kardeşi Zeynep ve Bilal. Ama Zeynep bizimle çok tanışmak istiyormuş. İnşallah bir gün nasip olursa biz de seninle tanışmak isteriz Zeynep. Seni buradan kocaman öpüyoruz. Selamlar, sevgiler. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.